Sizi tanıyalım.
Ee, Cemre ben, Konya'dan gelen.
Cemre Hanım Konya'dan geldiniz. Konya'dan ne için gelmiştiniz?
Ee, burası için geldik. <laughs> Program için geldik, başka asla başka.
Aynen. Çok çok zarifsiniz Cemre Hanım. Buyurun o zaman şarkınızı dinleyelim.
Kendi yolunu,
Bir sen, bir ben, bir de ben. Yok değil.
tenimizin uyumu, dert etme aşk bulur kendi yolunu.
Alo? İzzet Öz mü? Ha, pardon.
Hayır dur İbrahim, bilmemiz lazım.
Pardon. Tamam, evet. Bir daha lütfen mikrofonu biraz daha yakın
Evet.
Yakın tutuyorum.
tutabilir misiniz?
Belki sen ya da ben içime doğan tüm korkuları denize bıraktım sahilden. Ha!
Nasıl geldi birden? Bir saniye, ben şarkıyı bilmiyor olabilirim.
Denize bıraktım sahilden, arkana bak da düşün yeniden.
Burcu Güneş.
Aa.
Ne fark eder ki sen ya da ben.
Ben o zaman bunu içeyim.
Hadi iç. Ama ben seçeyim hangisini içeceğim.
Tamam.
Ben acıyı hiç içemem İbrahim lütfen.
Tamam. Ben içeyim o zaman acıyı.
Hadi. Hadi. Ay bu oyunu çok sevdim. Su da yok.
Sizi tanıyalım.
Selin ben.
Buyurun şarkınızı dinliyoruz.
Evet.
Mü aradığın aşkı söyle, yoksa yalnız mısın sen yine? Benim gibi boynu bükük gözü yaşlı, tek başına.
Allah Allah.
Hadi iç. Oh, afiyet olsun.
<laughs> Buyurun sizi tanıyalım.
Benim adım da Selin.
Buyurun şarkınızı dinleyelim.
Ha bir daha.
Doyamadım, ö, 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 doyamadım. E, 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 doyamadım. Alo, alo, Gülseren Hanım.
Hiç anlamadım.
Bildim. Pardon.
Bildin mi?
E, bilmedim mi?
Vallahi ke- evet doğru. Vallahi kendimi zor tuttum söyleyeceğim diye.
Vallahi bildim.
Tarkan, Tarkan.
Evet evet öp öp
Tarkan
Ha bildim.
Tarkan.
doyamadı. Evet. Niye bana inanmadın?
Hayır bilmem.
<laughs> Bilmem güvenmedim diyor.
Hayır güvenmek değil.
Bu istediğini içebilirsin.
Hayır sen söyle.
Tamam hadi tuzlu su iç.
Tamam. İbrahim.
Aa! İbrahim. Bu kadar beklemiyordum. İnsan söyler. <laughs> Tuzlu su diye. Çok tuzlu.
Ben biliyorsun sanıyorum ama.
Bilmedim.
Merhabalar, sizin Öykü Hanım.
İsmim Öykü.
Siz ne
Evet.
Oh.
yapıyorsunuz?
Ben öğretmenim, Fransızca öğretmenim.
Buyurun şarkınızı alalım. De, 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 şey, vaz, ne, a.
Deseler değişemem, o mu?
Ben ama, ben ama dedim, ben dedim.
Hayır İbrahim, hayır sen beceremedin, ben söyledim sonra.
Bayıldım, bayıldım ama stresten.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Tamam, üf, tamam.
Bir daha.
Çok, yok be. <laughs>
Bir daha. Bir daha.
Bir daha, bir daha istiyor. Cemal Can istiyor.
Bir daha.
Kusura bakmayın Öykü Hanım.
Harika bir oyun. Bir daha.
Mor ve Ötesi. Bir derdim var.
Bir daha. Hangisini içeyim? Tamam, sen kazandın bu sefer.
Yine mi olmadı?
Ama adil olmamız gerekiyordu İbrahim, o yüzden.
<laughs> Öykü Hanım'ı alkışlıyoruz.
Hangisini içeyim?
Ee, limon suyunu iç ya da sirke iç. Ne bileyim, bilmiyorum ki. Hangisi?
Limon suyunu içeyim.
Limon suyunu iç, tamam. Alkışlıyoruz Cemal Can'ı. Gerçekten harika gidiyor.
Bu daha iyiydi.
Ee, sizi tanıyalım.
Ee, adım Yağız.
Ne iş yapıyorsunuz?
Şey, setlerde çalışıyorum.
Şey setler.
Evet.
Çok iyi. Buyurun şarkınızı dinliyoruz efendim. Şey, şoförü de var, özel, özel bastı mı gaza, güzel, güzel, e, e, e. Tamam mı yoksa bir tane daha söyletelim mi?
Tamam.
O zaman buyurun.
Onu, onu içtikten sonra devrem bozuldu benim.
Öyle mi?
Tuzlu su beni de değiştirdi.
Gerçekten mi?
Evet.
Keyfin mi kaçtı?
Hayır hayır, keyfim kaçmadı. İçiyorum.
Cemal Can. Harika. Gayet güzel. Yağ yakar diye düşünüyorum açıkçası.
Ve çok.
Hanımlar beyler, tabii ki Cemal Can kazandı.
Kazandı.
İnanılmaz. Harikulade. Cemal Can, hiç söylemek istemediğim bir şey şu an senin.
Bitti deme.
İşte onu istemiyordum ama demeyeyim, ne diyeyim?
Bir daha gelirim ben.
Aynen.
Evet.
Zaten.
Ben çok beğendim, çok sevdim.
Ya aslında e, sanırım, ya ben zaten çok sevdim de sanırım e, seyircilerimiz de çok sevdi.
Yine geleceğim, yine gelin. <laughs> Çıkın çıkın gelin.
Gerçekten, gerçekten göründüğün kadar e, sıcacık bir insan olduğun için e, çok etkilendiğimi kişisel olarak söylemeliyim.
<laughs> Teşekkür ederim.
İyi ki davetimizi kabul ettin, iyi ki bizimle oldun bugün. Ha, hanımlar beyler, sizin de ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Kaç saattir beraberiz.
Evet. Hoş geldiniz.
Harikaydınız. Çok eğlenceli bir seyirci grubusunuz. Umarım tekrar karşılaşırız.
Çok keyif aldım.
Ayaklarınıza sağlık. Hanımlar beyler, Cemal Can konuğumuzdu. Biz her cumartesi Fox'tayız. Bekliyoruz. İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.